Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekecek, çekeceğiz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Şimdi güzel bir bomba gibi bir video atayım dedim. Oyun dışı beş yüz beş bin beş yüz on altı kupaya geldim. Arkadaşlar sekiz bite doğru gidip altı bin kupa olacağım. Ee, bu arada iki tane şeyimi yirmi rütbe yaptım karakteri Colt ve El Primo'yu. Bunların geri kalanı neredeyse hepsi diyebilirim neredeyse. on üç on rütbe falan. Ben bir Dynamike'la giriyordum on beş rütbe yapmak için. Başlayalım. yirmi yedi elmasım var. otuz elmasa kadar biriktirip <clears throat> buradan gelen şeyleri alacağım bir tane kostüm. Tik tik tik. Daha çok videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. yirmi beş like'ı geçerse bir tane daha video atacağım. Ama yirmi beş like'ı. Dynamike. Abi hmm, hiç sevmiyorum oğlum ben seni. Geberdim. Ben geberdim. Bak. Geberdim. Abi nasıl geberdim ya? Of, Dynamike'la girmeyeyim ben en iyisi. Bu arada şey üyeliğini aldım. Ee, neydi şu? Ee, Supercell üyeliğini aldım. Siz de almak istiyorsanız alabilirsiniz çünkü bedava bir şekilde. Hmm, şimdi, şimdi bir fake bir attım. sekiz yüz elli elli vuruyorum ama geberdim büyük olasılıkla. Ha, öldü. Güzel, hiç beklememiştim ama geberttik. Şöyle birlikte bir yük kasalım. O Dynamike gebertebilir beni. Şimdi ha, iki yerden sıkıştı. Şimdi ah, vurdum. Dynamike'ın şey yapması lazım. Stratejik bombalarını atması lazım. Strateji oynaman lazım ama geberdin maalesef.
Bu arada aa, yeah. İstediğiniz bir şekilde istediğiniz bir karakterle girmemi falan istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın yani yine yani yorum yaparsanız istediğiniz şeyle gireceğim. Yoruma hangi karakterle girmeni, girmemi istediğinizi yazın. Bu arada iki tane şeyi e, iki tanesini heh. Shelly'yi yedi rütbe yaptım. Daha aksesuarını çıkaramadım. Ve Rico'yu yedi seviye yaptım. Bunun da aksesuarını çıkaramadım. Hangi karakterle girelim ya? Bir şey alalım. Bu arada karne falan aldığımızda size güzel bir klip gelecek, şarkı diyelim. O kar. Kar. Alabilir miyim acaba? Sıkıntı. Azıcık strateji oynamam lazım ama şimdi çok vuruyor da. Altı iki yükü var. Ben bir kere tam bunun şeyini ölmüştüm. İşte öyle. Of, bugün ne oldu lan bana, oynayamıyorum. Cidden bugün ne oldu lan bana, oynayamıyorum. Abi ben de alayım bari. Alabilen falan çıksa güzel alacak aslında da. Crow falan. Ay hiç vallahi ben yani pek öyle karakter çıkaramıyorum ya. Ee, eskiden yeni gelen karakteri ve El Primo'yu çıkarmıştım. Ücretsiz kutulardan. Ama şimdi yani olmuyor yani, karakter çıkmıyor. Yani baksanız iki üç aydır kaç birkaç tanedir şey açıyorum yani. Bir ım, ücretsiz, bayağı bir ücretsiz kutu falan açıyorum. Bazen zaten komboluyorum da biriktiriyorum ama şöyle alabilir miyim seni? Abi. Abi. <laughs> Abi ne kadar şanssızım. Oğlum geber. Tamam. Ah, abi geberdim. Kesin geberdim. Oh. Şimdi strateji yapmam lazım. Şurada mı? Evet, bin falan. Ah. Güzel. Bir vurabilsem. Oğlum bütün her şeyini bununla harcadım lan. Abi öleceksen öl bana ya. Gidip başkasına ölme de ha.
Hesaplaşma. Şimdi El Primo varmış. Varmış şimdi. Ultisi var mı onun? Yok, güzel. Benim şey gelir. Tabii. Şey yaptım mı lan? Bir Allah. Şöyle. El Primo. Kardeş. Oyunu salabilirim El Primo'ya da. Ya da o beni öldürebilir yani. Şu an belli değil tam ama. Olabilir ya. Duvar arkası. Şimdi çok daraldı alan. Ama benim ultim var. Onun ultisi yok şimdi. Ve sürekli de vuruyorum. Ama kardeşim böyle kaçarsan olmaz ki ya. Yani ultiyle alacağım. Güzel bir karla oynadık. Azıcık ısınmam gerekiyormuş. Güzel. sekiz biti daha almama çok az kaldı. beş yüz kupa falan kupa kasmam lazım. Bir ara bir adama böyle duvar arkası şey, ay ne duvar arkası ya. Böyle kenara kıstırdım, çatır çatır vuruyorum. Şeyden straight, Allah geberdim. Hı, duvar arkasına geçtim. Ne yapacaksın? Ben böyle böyle vururum sana. Gel. Gel El Primo. Korkuyorum ya. Koca kardan ya. Ay yanlış dedim adını. Aslında alır lan El Primo beni. Ya dibine gitsem alır da. Alamıyor. Alabilir işte. Uf, Tara var. Uf, abi ya. Tara'nın önünden geçtim. Şaka maka Tara'nın önünden geçtim. Ne alayım ya? Şeli mi alsam? Eksi beş de yemek istemiyorum şimdi. Bir kere daha bununla gireceğim. Abi inşallah alabilirim ya. Of. Crow. Crow beni alırsın. Abi. Ne oldu lan bana bugün? Oh. Bütün maçlarda kaybediyorum. Çıldıracağım. Cidden çıldıracağım. Abi. Şunu bir yükselteyim. Kalmasın orada. Arkadaşlar bu son el.
Bu videoda da kazanmak istiyorum ya. Ben yine oyun dışı birkaç şey yaparım. Bir oynarım. Son on on beş şey kaldığında tekrar videoyu açarım. Birlikte sekiz biti alır ve ilk maçımızı gireriz. Arkadaşlar. Abi kesin ben şimdi de öleceğim. Şimdi de öleceğim bak. Daryl geliyor. Ultisini dolduracak. Ben mi dolduramadım ama. Rosa var. Şimdi. Al işte ultisi dolu. Ah! Yandan geldi. Ama geberdim gittim. Neyse arkadaşlar, bugün de böyle oynadım. Kötü oynadım ama. Bu videoluk bu kadar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay.